Mardin Savur'da zırhlı araca yapılan bombalı saldırıda dört asker şehidimiz var. Şırnak'ta da bir özel harekat polis memurumuz şehit oldu.
Ya kardeşim bunlara devlet dört koldan girsin bu alçakları. Kısa sürede bir ay kalmadan hepsini bitirsin. Aslanlarımızın hepsini de Antalya'ya tatile götürelim. O iyi fikir. İnşallah dinlensinler. Evler söyledim. Arkadaş bu evi boşalt. Diyecek. Ya kişi, zat, yani eğer suç unsuru olmayan birisi arkadaş dersin. Öbür türlü mahlukat. Orayı boşalt. Vuracağız dersin. İki gün beklersin, üç gün veyahut. Tak, tankla indireceksin. Bu kadar. Asker sokmaya gerek yok. Bir de askeri her yerde takdir eden, teşcih eden, dua eden bir ruh her yerde olması lazım. Her yerde yoğun. Şehit cenazelerinde de öyle çok. Titiz olmak lazım. Evde oturmak olmaz. Şehit cenazesi varsa şehirde evde oturmak Müslümana yakışmaz.